Arkadaşlar, bu YouTube'a yüzümü gösterdiğim ilk video. Bugün size küp koleksiyonundan bahsetmek istiyorum. Kaç küpüm olduğunu hiç saymadım ama az da olsa birkaç tane var işte. Şimdi o zaman videomuza geçelim. O zaman hemen. Öncelikle 2x2'lerimden bahsetmek istiyorum. 2x2'ler en kolay çözülen küp tarzlarından biri. Çünkü en kolaylar 2x2, 3x3, 4x4'te biraz zorlanmaya başlıyor insanlar. Çünkü ben 4x4 çözemiyorum. Pyraminx var. Pyraminx de kolay ama bende yok. Arkadaşım da var. Onu da bir kere çözmüştüm. Şimdi 2x2'lerimi göstereceğim. 2x2 bu kübilik bir tane 2x2. Bunu ben Toy Shop'tan 15 liraya mı 20 liraya ne almıştım. Türkiye'de bulabileceğiniz en iyi 2x2 bu. Bu da Kia 2x2. Ben bunu yurt dışından bir set olarak 3 tane küp olarak 20 dolara almıştım. Yani ne kadar ediyor? Dolar o sırada 4 lira falan da 80 lira ediyor. 2-3 yıl oldu çünkü. 80 lira falan aldım bunu. Hadi 3'e böl. 16 lira falan, 15-16 lira falan. Bu da yurt dışında bulabileceğiniz en iyi küp olmasa da güzel bir küp. Hemen çözeceğim geleceğim çünkü bozuk durmasına dayanamam. Bu arada yakında 2x2 küp nasıl çözülür videosu da çekmeyi planlıyorum. Çünkü 2x2 daha kolay. Neden önce 3x3 videosu koyduğumu ben de bilmiyorum. 2x2 çözmek çok daha kolay. Acayip kolay. Yani en yavaş bile bir dakikada çözersiniz. Ben hemen çözdüm mesela. 2 tane küpüm var. 12 lira, 20 lira arasında geziniyor küpler. Profesyonelleri 30-40'a çıkabilir ama genelde 2x2'ler Türkiye'de bulabilecekleriniz 15, 16, 17, 20, 25 lira falan. Şimdi 3x3'lerime geçiyorum. 3x3'lerime geçeceğim. O zaman ben geçelim. Bunu bizim aşağıdaki kırtasiyeden aldım 12 liraya. Çok ses yapıyor. Bence bunu almayın. Zaten corner katını bir göstereyim. Güzel. Ama çözerken çok ses yapıyor. Hemen bir göstereyim. Yani ilk küp olarak güzel ama şu an pek iyi gelmiyor çünkü çok ses yapıyor. Derste bir ara oynuyordum ben. Hoca yakalamıştı bunu oynarken. Sonra bir tane şu var. Bu benim en iyi küpüm. En iyi 3x3'üm. Profesyonel değil ama yine de güzel bir 3x3. Yani profesyonele yakın. Şunun setinden geldi. Şu ikisi set olarak geliyor. İşte bu da çok güzel bir küp. Bu aslında ki bu kaliteli yani. Bunu alabilirsiniz. Ben bunu yaklaşık bir yıl önce Çin'den almıştım arkadaşlar. Bir yıl oldu yani. Geçen yılın Ocak ayı mı neydi yani? 2018 Ocak gibi bir şeydi. Korona 2019 Ocak'ta çıktı. 2020 Ocak'ta çıktı. Pardon, 2 sene falan olmuş. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde. Güzel.
Başka ben bunu neden bilmiyorum ama 80 liraya aldım. Tam tamına 80. Bu V küp. Bunlar güzel olmuyor ama güzel küpler. Yine de ben bunu neden aldım bilmiyorum. Koleksiyonda dursun istedim diye hatırlıyorum. Ben buna neden hala 80 lira verdiğimi anlamıyorum ya. Neden 80 lira verir biri bunu? Neden bilmiyorum. O zaman diğerine geçelim. Bu Türkiye'de bulduğum ilk küp. Bu da Key. Ama Türkiye'de buldum. Nasıl bulduğumu ben de bilmiyorum ve çok güzel. Türkiye'de bulduğum en güzel küp herhalde. Türkiye'de bulabileceğiniz en güzel küplerden bir tanesi. Bu da 30 lira mıydı, 25 lira mıydı, neydi? Anneme zorla aldırmıştım. Sonra çok memnun olmuştum. Aga be. Bunu yurt dışından 3 euroya almıştım. Yani 10-15 lira falan bu da. Biz Türk lirasıyla. Güzel bir küp değil ama koleksiyonumda dursun diye almıştım. Yurt dışından, Çin'den al. Çin, ay Çin diyorum, tövbe aklım Çin'e takıldı arkadaşlar. Yunanistan'dan, Kos'tan almıştım. Yunan adalarından Kos var ya, orada bir yerde almıştık. Çok her sene gidiyoruz, çok güzel. En az 2 hafta kalıyoruz. En az bir hafta, en fazla 2 hafta kalıyoruz. Bir iki hafta civarında kalıyoruz. İşte kendi yemeğimizi falan yapıyoruz. Ev gibi düşünün yani. Bu benim neden hala bende durduğunu bilmediğim 3x3. Anahtarlık ve neden hala bende duruyor bilmiyorum. Çünkü bakın çözmeye başladım mesela. Biraz çözüyorum. Takıldı biraz. Çöz. Anında parçalanıyor ve tekrardan yapmamız gerekiyor. Ben de küp parçalayıp çözmeyi çok seven biri olarak bu küpü hala saklıyorum. Çünkü ara sıra parçalanıyor ve ben de tekrardan yapıyorum. Bunun gibi ama daha profesyonel bir tane küçük 3x3'üm vardı. Buna benziyordu. Onun parçası öldü sonra. Yere düşüp öldü. Yani yere tam olarak düşmedi. Çözüyordum. Biraz sağlamlığı gitti çünkü çok hızlı çözüyordum onu. Sonra bir an yere düştü, kırıldı ya. Güzeldi ama. Onu da 30 liraya ne almıştım. Bu da benim bir kere karıştırıp bir daha çözemediğim küp. 4x4. Hiç çözemiyorum. Aldım, duruyor. Çözmeye de başlamadım. Güzel bir küp ama seviyorum yani. Arkadaşlar küp koleksiyonum bu kadardı. Güzel bir video. Güzel küplerim var. Ama aralarından hangisini sevdiğimi diye soracak olursanız şu. Çok güzel bir küp. Bir ara bu arada 2x2'nin Rubik'si vardı bende. Sonra kırıldı falan bir şeyler oldu. Bodrum'da bıraktım onu da. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle küp videoları isterseniz videoya like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.